Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Mine Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Öğretmenim.
Ne güzel. Nerede?
Bir devlet okulunda özel eğitim sınıf öğretmeniyim.
Ay harika, ne kadar güzel bir işiniz var.
Evliyim. Bir oğlum var 17 yaşında.
Aa, Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Peki neler yapıyorsunuz? İş ve aile hayatınız dışında diyeceğim de vakit kalıyor mu?
Evet. Aynen, iş ve aile hayatım dışında vakit buldukça arkadaşlarımla vakit geçirmeye çalışıyorum.
Vakit geçiriyorsunuz.
Yürüyüş yapıyorum. Kitap okuyorum fırsat buldukça.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani fena değil.
Normalde. Burada değil. <laughs> Normalde Mine Hanım.
<chuckles> Normalde iyi. <chuckles> Evet.
Normalde iyi, gayet iyi. Peki yarışmacıların başına gelenleri de gördükten sonra bir böyle hedef puan falan kestirdiniz mi?
<chuckles> Hayır.
Hayır. Başımıza Allah bilir ne gelecek. Harika. Başlayalım mı o zaman?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Kulağın duyabildiği titreşim. Çav, seda.
Titreşim, frekans.
Değil.
Harf alayım.
Tabii. Ve nokta noktası çıktığı kadar bağırmak.
Avaz.
Avaz doğru cevap. Dört harflerdeyiz. Tek kelime Türkçe kökenli bakalım. Bazen yere serilen, bazen de duvara gerilen bir tür yaygı.
Halı.
Halı doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Tek kelime Arapça kökenli bakalım. Bir yerin zenginleri, sözü geçenler, ileri gelenler. Dostlar, Romalılar. Köy
Ağası.
değil. İleri gelenleri diyorum.
Harf alayım.
Alalım efendim bir tane harf. Ş.
Ay.
Bir sesli harf koyun başına.
Aş, iş, eş.
Değil. Değil. Evet.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha verin efendim bize. F.
Eşraf.
Eşraf doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Bir gerçeğe tanıklık eden yazı, fotoğraf, film gibi materyallere verilen isim. Basit düşünün.
Resim.
Değil.
Yazı, fotoğraf, film gibi materyallere verilen isim. Kaset, <chuckles> video.
Gibi. İşte onların hepsine bu konuyla ilgili benim elimde nokta nokta var gibi.
Delil, belge.
Belge doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Buyursunlar. Hazreti Muhammed'in söz, fiil ve onaylarının ortak adı.
Hadis.
Değil.
Harf alayım.
Verelim efendim bir tane. Ü.
Ay.
Şimdi var da ipucum.
Söyleyin. <laughs>
Nasıl diyeyim?
Söz, fiil ve onayların ortak
Bayram namazını cemaatle kılmak nokta noktadır.
Sünnet.
Sünnet!
Ah ya.
Çok şükür. Mine Hanım, Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Gaz veya elektrikle çalışarak sıcak su sağlayan araç.
Şofben.
Şofben doğru cevap. 7 harflerdeyiz. 2 harfli mastarla bitiyor. Mecaz anlam. Bakalım. Mecaz anlamda kötü bir karşılık gerektiren davranışlarda bulunma.
Kötü bir karşılık gerektiren davranışlarda bulunma.
Aynen. Biri sizinle ters ters konuşuyor. Siz de diyorsunuz ki bak rahat dur nokta nokta. Gerçekten şimdi canını sıkacağım senin falan.
Harf alayım.
Harf alayım diyorsunuz, evet. Ş.
Baş belası.
Değil. Estağfurullah. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Ne? Biri sizin sürekli sinirinizi bozuyor böyle. Vır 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 falan yapıyor. Yani onu ne deriz?
Baş. Ay.
Başka bir ses siz harf koyun başına.
Kaş.
Ha?
Kaşınıyor.
Evet.
Kaşınma.
Kaşınma doğru cevap. Efendim yarışmanın ortasındayız Mine Hanım. 3100 puanınız var. Buraya kadar puanları çok güzel topladık bugün.
Evet. Ama
Taş gibi bir puan. Ama 1 dakika 18 saniyemiz var. Buradan sonra koşmamız gerekiyor. Ve 4 harf alabiliriz. Ancak 4. harfi de alırsak zaten 18 saniye arttırmamız gerekiyor.
tamam.
17 saniye, 1 dakikamız var gibi düşünebiliriz. Falan filan. Bilgiler, bilgiler. Ama olmaz diye bir şey yok. Yani neden olmasın? Devam ediyorum efendim. Yine 7 harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım. Sevinç, korku, kızgınlık gibi sebeplerle ortaya çıkan güçlü ve geçici duygu durumu.
Harf alayım.
Verelim. Y. Sevinç, korku, kızgınlık gibi sebeplerle ortaya çıkan güçlü ve geçici duygu. Mesela takım tutar mısınız?
Yani.
Tamam, atak yapıyorsunuz. Hissettiğiniz şey ne?
Heyecan. Ah ya.
Heyecan doğru cevap. Efendim 8 harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Altın, gümüş, çelik gibi kullandıkça rengi ve yapısında deformasyon olmayan maddelerden yapılmış olan. Bunların özelliği nedir?
Maden.
Yok yok, o açıdan demedim. Yani rengi ve durdurun.
Süreyi durdur.
Yani de harf alın.
Rengi ve yapısında deformasyon olmuyor. Renginde deformasyon olmuyor. Mesela çelik tencereler.
Hı hı.
Ne diye satarlar onları?
Parlak.
Ha, ne?
Parlak, parlamak,
Ay işte onun tersini söyleyin onu. Yani ne oluyor?
paslanmaz.
Ha, onu renkle ilgili olanını söyleyin.
Sararmaz, kararmaz.
Kararmaz doğru cevap. Efendim yine 8 harfli Türkçe ve Arapça kökenli birleşik bir isim. Gelsin bakalım. Yarışmayı veya oyunu yöneten en yetkili görevli.
Üst düzey
Hiç üstü...
yönetici, patron,
Hay hay yarışma, oyun. Onlar da mesela teniste vardır.
hakem.
Ah, onu peki en yetkilisi?
Durdurayım bari.
Süre. <laughs> Sütçü gibi dememin nedeni kulağıma da aynı şekilde söylediler.
Hakem, hakemlik,
Evet, işte üst düzeyi. Onu sıradan hakem değil de o baş hakem doğru cevap.
baş hakem.
Efendim 9 harflilere geçtik. 14 saniyemiz var. Biraz hızlı basacağız. Harf alacağız, bir şeyler yapacağız. İki kelime efendim gastronomiden geliyor.
Harf alayım.
Edirne mutfağına özgü bir sakatatın yağda kızartılmasıyla hazırlanan bir yemek.
Tava ciğeri. Tava ciğer.
Bir harf. Tava ciğer doğru cevap. Ne haber? Efendim 9 harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Geçmişten başlayıp bugünlere kadar devam eden olay, durum ya da gelenek.
Harf alayım.
Geçmişten başlayıp bugünlere kadar devam eden olay, durum ya da gelenek. G de çok güzel yerden geldi. Bu bir birleşik kelime ama işte iki kelime yan yana gelmiş gibi düşünebilirsiniz.
Geçmişten başlayıp bugüne kadar devam eden olay.
Geçmişten başlayıp bugünlere kadar devam ediyor. Yani bu nokta nokta bir olay. Bu 1927'den beri nokta nokta bir olay.
Ola, ola gelen,
Ne? Aa, ne?
ola, ola, ola gelen ama olmuyor.
İşte o başını değiştirin efendim.
Ne gelen? Süre gelen.
Süre gelen doğru cevap. <laughs> Gerçekten ciğerimiz düştü sevgili izleyenler. 10 harflerdeyiz. İki kelimeden meydana gelen bir cevaba ihtiyacımız var. Harf marf konusu kapandı artık. 11 saniyemiz var. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz.
Bir kişinin kimlik, ölüm, evlilik veya boşanma gibi bilgilerini içeren resmi belge.
Nüfus dökümü, nüfus kayıt örneği.
Evet. Ne? <laughs> O kadar uzatmayın.
Nüfus kayıt. Nüfus
Evet, dediniz demin.
dökümü.
Hayır, sonra dediğiniz 3 tane...
Nüfus kayıt.
Ha, onu Hanımefendi, <laughs> sakin olun.
Nüfus örneği.
Tamam. Nüfus.
Nüfus kayıt.
Ha, ona öyle demeyiz ya. Nesi?
Nüfus kağıt, nüfus.
Nüfus, hayır diyorsunuz ya.
Nüfus kaydı.
Ha, nüfus kaydı. Doğru cevap. Gerçekten Mine Hanım bir an için elektrikler kesildi ve geri geldi. Son soru. Şimdi bu son soru İpek Hanım mı hafta finaline bizle gelecek, siz mi bizle geleceksiniz? Onun belli olacağı soru bu. Cevap 4 kelimeden <laughs> oluşuyor.
Gerçekten mi?
Allah canımı alsın. <laughs> Mine Hanım. 10 harfli ve 4 kelimeden oluşuyor. Allah sonumuzu hayretsin. Zor bir soru değil bu arada.
Peki.
Oldukça basit. Ve basit, o kadar basit ki o yüzden zorlanabilirsiniz. Süreyi durdurmanıza falan gerek yok.
Tamam.
Ya harf de yok zaten. Artık ne geldiyse aklınıza geleni yardırın söyleyin Mine Hanım. Sakın durmayın. Lap lap söyleyin. Aradan yakaladığımızı biz yerleştireceğiz yerine. Efendim bakalım dananın kuyruğu ne tarafa doğru kopacak? Gelsin soru. Günlük yaşamın gidişatı hakkında bilgi almak için kullanılan bir söz dizimi.
Ne var ne yok.
Ne var ne yok doğru cevap. Basın. Heh. Ne var ne yok doğru cevap. Gerçekten tebrik ediyorum Mine Hanım. No.
Birinci mi oldum?
Tövbe estağfurullah.
Hayır. <laughs>
Evet Mine Hanım birinci oldu.
Gerçekten.
Evet. Bildiniz işte. Beklemiyordunuz zannediyorum.
Beklemiyordum, hayır. <laughs>
<laughs> İpek Hanım da çok iyi yarıştı gerçekten. Ama siz kazandınız.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok tebrik ederim. Ne hissediyorsunuz?
Şaşkınım şu anda, hiç beklemiyordum.
<laughs> Hiç beklemiyordunuz ama bayağı cayır cayır yarıştınız. Çok tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bizimle hafta finaline geleceksiniz. Ama elimiz boş gitmeyeceğiz. Size bir tane de kitap armağanımız var.
Teşekkür ederim.
Diğer yarışmacılarımıza da var tabii ki. Harika bir yarışmacı grubumuz vardı. Gerçekten başları beladan kurtulmadı. İki yarışmacımız sadece rahat rahat yarıştı sonuna kadar. Bir bütün yarışmacılarımızı alkışlayalım lütfen.